Refik Korkmaz eğitimlerinden hepinize selamlar, saygılar. Hakikat ötemiz sonsuz. Anne karnındaki bebeğe değer vermek. Hamileliğin dokuz aylık süreci boyunca anne karnındaki bebek dışarıda olup biten her şeyi duyar, görür, bilir. Dolayısıyla o bebeğin annesi, babası, akrabalarından herhangi biri, mahallesindeki, şehrindeki, ülkesindeki ya da dünyadaki herhangi biri o bebek için olumsuz bir şey düşünür, konuşursa bebek bunun farkına varır. Bunu duyar, görür, bilir. Buna göre tavır alır. Örneğin annesi, siz bu hamileliği zamansız bulmuşsanız, bunca iş güç arasında bu nasıl bir hamilelik? Bu benim için çok zor olacak. Hiç de beklemediğim bir anda geldi diye düşünürseniz, bu konuştuğumuzdan çok daha ötesiyle bebek bunu duyar ve bunu dert eder. Bunu ayrıca babası dile getirmişse, akrabalarınızdan biri dile getirmişse onları da dert eder. Ve bu onun hamilelik sürecinde sizin karnınızda dokuz ay boyunca onun hayatını olumsuz etkiler. Doğduktan sonra da kendisini değersiz bularak yaşamına devam eder. Zamansız bulmak bir tarafa, o bebeği hiç istemediğini dile getiren anne, baba, akrabalar ya da evrendeki herhangi bir insan. Yine bebekte aynı olumsuz duygulara, davranışlara ve yaşam tarzına sebep olur. Dolayısıyla Bunlara dikkat ediniz. Peki hocam, buna çok bariz bir olumsuz davranış tarzı söyler misiniz? Bebek ne yapabilir bu durumda? Bebek hayata küsebilir, kendini kas katı bir hale getirip anne karnında bu şekilde kalır ve doğduktan sonra da kasları kas katı bir serebral palsi hastası olarak hayatına devam eder. Ayak bileklerini, dizlerini, eklemlerini rahat oynatamaz. Bedeni esnek olmadığı için rahat yürüyemez. Ya da anne karnında kendini kas katı kesmek yerine tam tersi bir davranış geliştirir. Madem böyle kötü bir dünya, o zaman ne halim varsa göreyim, dünyanın da ne hali varsa görsün der ve kendisini sizin rahminizde tamamen serbest bırakır, bütün kaslarını gevşetir. Kaslar artık bir bal kadar esnek olur, daha doğrusu yumuşak olur. Ve doğduktan sonra da o kasları bal kadar yumuşak ya, kendini toparlayamaz, boynunu dahi oynatamaz. Serebral palsinin ikinci tür sıkıntısına uğrar. Gördünüz mü? Anne rahmindeki bebeğe hitap tarzımız, ona değer vermemiz, onun hayatını nasıl etkiliyor? Ve daha vahim bir durum anlatayım. Onu sevmediğinizi, istemediğinizi sadece sözlerinizle değil, düşüncelerinizle dahi dile getirseniz, hatta hiç kimseye söylemeden şöyle içinizden geçirseniz, yine sizin onu istemediğinizi bilir ve anne rahminde bebek intihara geçer. Anne rahminde bir bebek intihar eder mi hocam? Eder.
O halde bebeklerin anne rahmindeyken ve bu dış dünyada yaşarken ömürleri boyunca kendilerini değerli hissetmeleri için serebral palsi ve benzer rahatsızlıklar yaşamamaları için anne rahmindeyken ya da doğduktan sonra intihar etmemeleri için onlara anne rahmindeyken değer verin. Siz onlara dokuz ay değer verin. Onlar ömürleri boyunca sağlıklı, bolluk bereket içinde, bilgelik içinde, huzurlu, mutlu, cesur, yüksek enerjili, yüksek farkındalıklı yaşasınlar. Amin. Refik Korkmaz eğitimlerinden selamlar, saygılar.